Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Şeyhina. Resulullah, İnşallah, Fazla Sen Şeyh Muhammed el-Hakkani Tarikatuna sahba vel hayru fil cemii. Nefsin hastalıklarından bazıları, birisi de ucub. Ucub demek kendini beğenmek demek. Bu nefsin hastalıklarından herkeste olabilir. Herkeste, avam-ı nasta her türlü şey var ama tarikatta olan insan yahut şeriat şey olan insan onda olması güzel değil. Ne için güzel değil? Çünkü o yapılan ibadetlerinin faziletini üstün görüyor. Gece teheccüde kalktım, başkaları uyuyor. Gene şeytan yani orada bir insana bir şey veriyor ki o fazileti götürsün. Sen de o yani yapsan bile yarı buçuk tam Allah'ın rızası gibi olmasın diye sana bir şeyler yapıyor. Bu tarikat ehlinde olabiliyor çok. Çünkü başka insanlar fazla başka şeylerde kendilerini beğeniyorlar. Onlar dünya içinde beğense istediği gibi beğensin. Yani güzel giyiniyorum, ben yakışıklıyım, ben güzelim, ben şuyum, ben buyum diye ben şöyle mertebem bu kadar yüksek. Bu şey, onlar dünya işidir. Zaten başından beri hiçbir faydası olmayan şeylerle uğraşıyorlar. Ama onların kendilerini beğenmişlikleri dünya ahalisi içinde güzel karşılanmaz. Kendisi yani kendini bir şey zannetse bile dünya için çalışsa, yani dünyanın Ahalisi ona kıskanır ya şey yapmaz, yani bir itibar etse bile bir muhabbeti, bir fazileti yok, bir sevabı yok. O öyledir ama bu Allah yolunda olanlar için güzel bir şey değil. Ona dikkat etmek lazım ki ya sen ibadet yapıyorsan kendin şükretmen lazım. Başkaları yapmıyorsa onlara üstünlük gösterme. Allah sana bu nimeti vermiş, ötekilerine vermemiş. Onun için yani bu senden değil, Allah Azze ve Celle'dendir diye düşünmek lazım, bilmek lazım. Her yapılan güzel işler Allah Azze ve Celle tarafından bize ikramdır. Bize verilen nimettir, büyük nimetlerdir bunlar. Ona şükretmek lazım. Allah muhafaza etsin bizi nefsimizin şerrinden, kendimizi yaptığımız ibadetlerden, yaptığımız şeylerden kendimizi üstün görüp başkalarına alçak görüp onu yapmak bütün dediğimiz gibi fazileti götürür. Allah muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. Senden alır, o beğenmediğin insana verir. Sen de öyle kalırsın. Allah muhafaza etsin. Nefsimizin bu tuzaklarından Allah korusun bizi. Bu mübarek günler hürmetine inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.